Şehrin havası bayağı düzeldi Miko.
Evet, iyi ki de mazottan elektriğe geçtik. Aksakallı Rod gerçekten de büyük bir dahi.
Evet ama hala karbonhidrat sorunları yaşıyoruz. Ve önümüzde olimpiyatlar var.
Hey, sen merak etmesene. Kısa mesafe yarışında hem Sedanya'ya hem de Suistan'a toz yutturacağım.
O konuda şüpheliyim Miko. Elektrikli motora geçtikten sonra 120'yi hiç geçmedik.
Hey çocuklar, her yerde sizi arıyorum.
Ne oldu abi?
Kralımız sizinle görüşmek istiyor.
Hemen gidelim öyleyse.
Kralım Milo ile Miko geldiler.
Kral, bize emretmişsin. Her türlü göreve hazırız.
Hoş geldiniz çocuklar. Hemen lafa gireyim zira hemen harekete geçmeliyiz. Biliyorsunuz ki olimpiyatlar başlıyor.
Evet kralım.
Ve bizim yeni elektrikli motorlarımız o kadar kuvvetli değil.
Maalesef kralım, evet.
Bu yüzden olimpiyatlara girecek sporcularımıza yeni bir motor takmalıyız.
Kralım biliyorsunuz bütün mazotumuzu Suistan çaldı ve bu konu hakkında hiçbir şey yapmadık. Mazotlu motora geçersek aç kalırız.
O konu hakkında çalışıyorum Miko, sakin ol. Benim kastettiğim bambaşka bir enerji türü.
De yani güneş enerjisi gibi mi? Ama hava bulutlanırsa daha da yavaşlarız.
Hayır hayır.
Yoksa nükleer mi?
Bingo. Aksakallı Rod nükleer motor yapıyor. Sizden istediğim V8 dağından uranyum getirmeniz. Unutmayın ki en becerikli ajanlarım sizsiniz. Size güvenim sonsuz, haydi şimdi gidin ve uranyum getirin.
Milo, V8 dağı nerede? Sen biliyor musun?
Merak etme Miko. Geçen gün kütüphaneden harita aldım. Senin GPS'ine yolluyorum şimdi.
Ay canına, amma uzakmış.
O yüzden hemen yola çıkmalıyız.
Bari şarjımızı fulleseydik. Yolda kalırsak dağ başında ne yaparız?
O yüzden Aksakallı Rod'dan bunları aldım.
Bu komik şapkalar da neyin nesi?
Güneş paneli. Bunlar sayesinde güneş ışıklarını elektriğe çevirip kendimize güç sağlayacağız.
Vay, amma da havalıymış.
Haydi dağlara. Miko, sesleri duyuyor musun?
Bu orman beni biraz ürküttü ama küçük kuşlardır muhtemelen.
Böyle bir kuş sesi olacağını hiç zannetmiyorum.
Kaç Milo kaç. Ay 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 ay.
Bu taraftan.
Sanırım gittiler.
Ucuz atlattık.
Aksakallı Rod'un verdiği radyometrik sinyal gösteriyor.
Uranyum buralarda bir yerde olmalı.
Hey, şuraya bak, ışıl ışıl.
Evet.
Hey, orada biri var galiba.
Bence kaçalım. Miko, bu da nedir?
Bilmiyorum ama hemen durdurmalıyız.
Sen sağa git. Ben arkasından dolanacağım.
Çabuk uranyumları topla. O şey de neydi öyle?
Bilmiyorum ama az daha kaportayı çizdiriyorduk.
Çizdirmek ne kelime. Komple tamponu indiriyorduk aşağı.
Neyse ki kurtulduk. Hadi hızlıca Mubo diyarına gidelim.
Kralım Milo ile Miko geldiler.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk kral. 10 numara uranyum getirdik.
Mükemmel. Şimdi sporcularımız olimpiyatların birincisi olacaklar. Sizleri kutlarım. Bu çetin görevi kolaylıkla hallettiniz.
Teşekkürler kralım.
Ödül olarak size protokol bileti aldım. Yarışları en ön sıradan izleyeceksiniz.
Yaşasın.
Ne? Nasıl yani? Ben yarışmayacak mıyım?
O da nereden çıktı? Olimpiyatlara sadece profesyonel sporcular katılabilir. Senin sertifikan var mı?
Yok.
O halde sertifika almalısın ama bu saatten sonra ancak seneye katılabilirsin.
Hadi ya.
Hadi ama Miko, neşelen biraz. En azından en öndeyiz diyoruz.
Sanırım haklısın. Sürekli somurtarak oturamam.
Mubolar, haydi yola çıkalım. Renkli dostlar, hadi bakalım. Doğa neşe, dostluk macera. Yollarda geziyor küçük araba. Mubolar, mubolar, eğlence dostluk hep var. Birlikte keşfet her yeri. Mubolar dünyası çok eğlenceli.